Doğru.
Çok da çok da etkilemiyor Yusuf'un ağlaması. Ben ne dediğine bakarım.
Aslında yanlış mesaj veriyor yine.
Dediği şu, dediği arkadaşlarını küçümsüyor. Ben size bakıyorum, ben sizin babanızım, ekmeği ben götürüyorum size diyor.
Doğru, bravo.
Konuşma o konuşma. Diğerlerini sinek ikili yerine koyuyor. Kendi de ağlarken, duygusallaşırken iğneleri vuruyor takım arkadaşlarına. Anlatabiliyor muyum?
O Yusuf kendini övmeyi hiç sevmiyor değil mi Murat abi?
Nasıl sevmiyor ya? Adamda ego patlaması var. Eğer o sevmiyorsa, bak o eğer kendini övmeyi sevmiyorsa yani kimse kendini övmüyordur abi.
Murat abi çok güzel bir yere değindin gerçekten.
Yani adam diyor ki resmen ben diyor kralım. Siz de diyor benim yanımda diyor işte figüransınız diyor, işte sinek ikilisiniz diyor. Hep aynı şeyi söylüyor.
Bu yük bana ağır hikayesi çok yorucu oldu artık.
Sana kim verdi ki o yükü ya?
Evet, ya. <laughs>
Bu yük çok ağır.
Sen niye aldın ki sırtına yani? Mesela şöyle olsaydı, konuyu bu arada değiştiriyor muyuz?
Tabii tabii.
Diyelim Yusuf yerine Yusuf'un çok kazandığı, işte belki 10'da 5 değil de 10'da 7'lerde yaptığı ve Özgür'ün final atışına çıktığı bir oyun izleseydik ve Özgür kaybetseydi. Sizce Yusuf'un tavrı ne olurdu? Mesela işte o noktada neyse bugün de o kalması lazım. Ya da bugün neyse o zaman da o kalması lazım. Hep bunu söylemeye çalışıyorum. Ama Murat abi beni müthiş bir yanılgıdan kurtardı, biliyor musunuz? Çok doğru. Ben mesela dağılmış gitmişim.
Peki
Yani o duygusallaşmışım ben.
He yok, ben öyle her ağlamaya duygusallaşmam.
Ama alt metin yine ben yukarıdayım.
Beni duygulandıran ağlamalar olacak. Yani ben de mesela ağlarım, hissederim ama şimdi burada ağlıyor da ağlarken ağır eleştiriler yapıyor takım
hissedeceksin.
Evet.
arkadaşlarına. O ağlaması onları gözden kaçıracak zannediyor. Halbuki biz yemeyiz.
Ben
Peki Survivor'da bu zamana kadar çok konuşulmuş, her sene de konuştuğumuz bir konuyu açacağım. Genelde araba ödülleri de oldu bundan önceki zamanlarda da. Hani arabayı alan yarışmacıların şampiyonluk ihtimaliyle alamayan yarışmacıların şampiyonluk ihtimali arasında sizce izleyenlerin gözünde de herhangi bir şey değişir mi, değişmez mi?
söylemiyorum.
Ben çok özür dileyerek sana bir şey söyleyeceğim. Sorunu anlayamadım.
O zaman İhsan'dan başlayalım.
Yok, benden başa da bir daha soru tekrar et.
Hayır, İhsan'dan başlayalım abi.
Ama benim şimdi o anda anlayamamam yani.
Hayır ama bir şey yani İhsan ama sonuç
Ben
Ama abi
itibariyle
mesela anlayamam demezdim. Bir şeyler sallardım, konuşurdum. Niye
Öyle mi yapsaydı ya?
ama yani abi bir şey olmaz.
Evet o dediğin doğru. Şöyle doğru.
<laughs>
<laughs> Şimdi oradaki olayları yani nasıl anlatsam bilmiyorum.
Sen hayır abi, ama şu anda İhsan, siz beni dinlediniz mi?
Tamam peki sana bak.
çok iyi dinledim.
Buyurun İhsan Bey.
Anlamış o bak.
Bu tez yıkıldı. Çünkü daha önceden bir araba verilirdi. Survivor'ın sonuna doğru böyle. Survivor'ın böyle 2013-2014 yıllarında, 2015 yıllarında hatırlarsanız bir araba verilirdi sona doğru. O böyle son 7-8 yarışmacının arasında bir oyun oynanırdı. Arabayı aldı mı işte şeyi alamaz gibi muhabbet alırdı. Hiç unutmam, Tur abi arabayı da alıp şampiyonluğu da aldığı zaman o şeyi kırmıştı, tezi kırmıştı. Ha demek ki arabayı alan şampiyonluğu da alıyor olmuştu. Ve bir arabaydı o zaman. Şimdi 5 tane araba var. Şimdi Nefise, Osmancan, Cansu şampiyon olamayacak mı? Veya işte sayayım Ertuğ, Aziz şampiyon olamayacak mı? Bence Çok etkilemeyecek. Çok etkilemeyecek yani. Şöyle olabilir. Ya bir yerde böyle akıllara gelebilir. Ya bu kız da veya bu çocuk da zaten arabayı almıştı, o da öbürü olsun diyebilirler. Ama Survivor şampiyonluğuna maddiyat gözüyle bakmıyor izleyici. Survivor şampiyon ne kazanıyor onu bile bilmiyor ki. Survivor şampiyonu oluyor. Oradaki yarışmacı da maddiyat gözüyle bakmıyor. Seyirci de maddiyat gözüyle bakmıyor. Survivor'ın 2023'ünün şampiyonu kim olacak gözüyle bakıyor. O yüzden de orada biraz araba maraba vesaire unutuluyor gibi geliyor bana.
Buyurun.
Bence çok sonlara doğru oynansa ve bireysel bir araba kazanma olsa hiç etkileyemezdi diyemem. Yani mesela şöyle işte bu akşam Osmancan araba kazandı tek başına. Osmancan ve araba seyircinin kafasında eşleşseydi ve bu finale daha yakın bir tarihte olsaydı bence bu biraz etkili olabilir. %100 değil hani ama bir sürü denklem varsa şampiyon olma yolunda bu bir şeyler olabilir. Ama burada takım olarak kazanılan bir ödül var. Ben zannetmiyorum ki şimdi takımlar tekrar karılacak, karılacak, kırmızı mavi değişecek. Ben sezon sonuna gelindiğinde yaklaşık bir ay nereden baksan daha var yani bayağı yolumuz var ve o final gecesinde bu kırmızı takımda mıydı o zaman arabayı almış mıydı gibi bir şey asla olmayacak bağlantı. Bu oyunun asla etkileyeceğini düşünmüyorum. Takımca kazandıkları için ama ben mesela ismen kazansa yani bir isim araba kazansa o zaman belki ben seyirci olarak mesela ben etkilenirdim. SMS atan taraf olsam ya Furkan da arabayı aldı İhsan da şampiyon olsun derdim yani.
O zaman Murat abiye de şöyle toparlayayım. Direkt olayı son noktaya getiriyorum. Farz misal. Osmancan'la Yusuf oturuyor şu anda. Finalde son ikisi oturuyor. Osmancan arabayı kazandı, Yusuf kazanmadı. Sence etkili olur mu?
Etkili olmaz. Survivor bitmesine bir ay var abi. Bir aya kadar. Oo neler olur neler olur. Kimsenin aklına bile gelmez arabayı kim aldı bir ay sonra. Ertesi gün unutur abi insanlar arabayı kim aldı. Şimdi mesela 3 gün sonra sorsan arabayı kim aldı belki insanlar unutacak abi. Bir ay var daha Survivor'ın bitmesine. Finale bir ay var. Şimdi bir ay sonra tam final gelmiş. Bir ay geçmiş. Bir ay öncesine geleceğiz. Arabaları o mu aldı, bu mu aldı, o mu şampiyon? Öyle bir şey biter abi. Bir ay var daha ya. Geçiniz bu işleri.
Bir de kalabalık aldılar.
Bir aya kim öyle kim kalıyor?
Türkiye'de 24 saatte neler neler değişiyor değil mi abi? 30 güne ne değişmeyecek yani ha?
Ya şurada bir ay var. Bir ay sonra herkes unutacak arabayı kim aldı, kim almadı.
O zaman finale oturan adam o kozu sunabilir. O zaten araba almıştı falan filan diyebilir bir yerde söylüyor ağzından.
Ha güzel evet.
Ya zaten araba kazanmıştı bırakın da ben kazanayım falan filan diyebilir yani.
Ters teper.
He?
Finalde ters teper olur.
Öyle mi diyorsun?
Ters teper.
Olabilir. Ters. Ya işte öyle konuşmalar ki bunlar.
Ya final konuşması ne kadar önemli bu arada.
Ne kadar kolay.
Bambaşka bir konu da.
Yani.
Yani ağzından çıkan her harf önemli. Kelimeyi geçtim.
Zaten o heyecanla, stresle kimse, herkes...
<laughs> Düşünsene mesela oturuyorlarmış. Ne yaptın Osman, sürdün mü arabayı? <laughs> Son SMS'lerde.
Yok
Bu arada sen arabayı almış mıydın?
Güzel miydi araba?
<laughs>
Of of of.
o heyecanla adama sorsan arabanın aldığı arabanın rengini bile unutur ya. O final heyecanıyla araba.
Peki efendim, Aziz'le Asena arasındaki tartışmalar yine oyuna damga vurdu. İzleyelim bakalım neler yaşanmış.
Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Şimdi burada Asena ile Cansu arasında bir söz düellosu yaşanıyor değil mi?
Evet.
Zaten genelde de son günlerde Asena ile Cansu arasındaki söz düellosu sürekli yaşanıyor. Artık geleneksel hale geldi. Aziz niye karışıyor abi her şeye?
Yani şimdi Asena ile Cansu arasındaki tartışmaya Aziz bir anda çıkıyor, bağırmaya falan başlıyor. Orada 50 kişi daha var abi. Niye Aziz karışıyor ki her şeye?
Çünkü Asena ile bir tek Aziz mücadele edebiliyor bence. Laf dalaşı olarak. Giremiyor, girse de kaybediyor.
Tamam, Aziz Cansu'nun avukatı mı abi?
İşte takım arkadaşını koruyor.
Takım arkadaşını mı koruyor? Niye Ertuğ da takım arkadaşı, niye onu korumuyor?
Kime karşı?
Kime derken genel yani kendi takımındakiler Osmancan'a korudu mu mesela bugün Ertuğ?
O takım içindeki mevzu abi.
Nasıl takım içinde?
Takım içinde.
Ne takım abi?
<laughs>
Sana kim karıştı?
Kırmızı.
Kırmızı.
Tamam da sana şimdi orada <clears throat> ikisinin arasındaki şey peki diğer takım arkadaşlar Asena'nın takım arkadaşı değil mi?
Yani sana şöyle söyleyeyim. Şu anda bu oyun araba oyunu değil mi?
Evet.
Araba oyununda Asena Aziz'in takım arkadaşını düşürmeye çalışıyor.
Evet.
Adamın da hayatındaki en önemli ödüllerden bir tanesi. Adam da doğal olarak takım arkadaşını koruyor.
Evet.
Asena'nın üzerine o da gidiyor.
Diğerleri niye korumuyor?
Ya onu bilmiyorum abi, sen öyle sorular soruyorsun ki ben çıkamıyorum abi işin içinden.
Bir tek Azize mi kaldı abi? Bir tek... Abi tamam da ben de diyorum ki sana diğerleri niye çıkıp bağırmıyor da bu Aziz her şeye karışıyor? Kadın doğru söylüyor. Her yerden çıkma diyor. Evet, her yerden çıkıyor adam. Sana ne kardeşim? İkisi tartışıyorlar, ikisi hallederler. Koca kadınlar. Sana ne yani? Sen ne çıkıyorsun Aziz? Orada bir de bağırıyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Sana ne abi? Otur oturduğun yerde. Sonra kadına diyorsun ki eğitimsiz. Sanki sen 8 Oxford'u bitirdin de geldin adaya. Sen ne yani, ne alakası var eğitimsiz? Sen nereden biliyorsun Asena'nın ne mezunu olduğunu, ne yaptığını, nerede okuduğunu? Biliyor musun? Biliyor mu Aziz onun nerede okuduğunu falan? Sence biliyor mudur?
Belki biliyordur, konuşmuşlardır.
Nereden bilecek abi? Ben seni biliyor musun şimdi hangi okulu? 6 senedir seninle aynı masada oturuyoruz. Hangi okulda bitirdin? Sen beni biliyor musun?
Murat abi 7/24 adada konuşuyorlar.
Söyle bakayım ben ilkokulu hangi okulda okudum?
<laughs> Abi bilmiyorum ki.
Nereden bileceksin?
Hayır bir dakika ama hangi okulu bitirmek başka, ilkokulu bilmek başka.
Tamam, ben hangi liseyi bitirdim? 6 senedir bu masada benimle oturuyorsun.
Bir dakika dur, tamam bir dakika bekler misin bir saniye bir şey yapacağım.
Söyle.
Kadıköy Lisesi'ni bitirmişsiniz.
Ne lisesi?
Kadıköy.
Sallıyorsun. 6 yıldır seninle aynı masada oturuyoruz.
Şarampol'den sevgiler mi?
Nereden bileceksin sen benim hangi okulda okuduğumu, hangi liseyi bitirdiğimi, hangi üniversiteyi bitirdiğimi?
<laughs> Hangi okulu bitirdiniz?
Ben liseyi bitirdim.
Hangi liseyi bitirdiniz?
Yıldız Koleji. Eseniş Lisesi.
Neredeydi o?
Eseniş Lisesi Arnavutköy'de.
Ha.
Ben oradan mezun oldum.
Arnavutköy derken şey bu, Bebek Arnavutköy mü?
Yok, Oxford Arnavutköy.
Hayır, bir tane Arnavutköy var ya Murat abi.
Hayır bir tane daha Arnavutköy vardı, o yüzden sordum.
Yine havalimanına doğru Arnavutköy var ya.
Öyle mi ha? Bizim zamanımızda ben bir Arnavutköy biliyorum.
Tabii. Size ben ne desem beni
Ben iki kere
Yeni çıkmış o Arnavutköy.
kalaylıyorsunuz. Siz beni
yanlışlıkla taksiyle oraya gittim Murat
Hayır,
kalaylıyorsunuz devam.
abi.
estağfurullah. Yeni Arnavutköy.
Siz bir şey söyleyeceğim. Siz çocukluğunuzda galiba hep Bebek Nişantaşı o muhitten hiç çıkmadınız galiba siz.
Tabii ben Topağacı'nda büyüdüm.
Murat abi Yıldız Koleji ben duyum aldığım kadarıyla böyle popüler çocukların okulu.
Yıldız Koleji şeydeydi o.
Bayağı sizin çocukluğunuz bayağı böyle çok şey sıkıntılı mahallelerde geçmiş.
Etiler'de. Şu anda Etiler'de.
Sen şu an top ağacını görsen topraklanıyorsun.
Zorlanmışsınız. Zorlanmışsınız bayağı bir. Böyle Bebek, Nişantaşı, Arnavutköy.
Ne yapacaktın? Çukurda mı oynayacaktın? Hangi mahallede ne yapacaktın ben? Çukurda mı oynamamı istiyorsun?
Biz de Fatih çocuğuyuz.
Onu bilmiyorum yani. Herkes bir yerin çocuğu. Herkesin bir semti var.
Eyvallah.
Herkesin semtine de saygı duyuyoruz. Herkesin semti, herkesin kendi yuvası En iyisidir mesela.
Kendi toprağı.
Kendi toprağı. Tabii mesela köyde mesela yaşayanlar o köyde ölmek isterler. Başka bir yere gitmek istemezler. Hayatları hep orada geçer. Onun için de herkesin kendi yeri kendine güzeldir.